Merhaba, ekip yönetimi ve ekip ilişkileri dediğimiz zaman burada çok temel bir şey anlamamız lazım. Ekip liderlerine çok önemli bir rol düşer. Çünkü ekip yönetimi dediğimiz şey ilişkileri yönetmek, şirkete, kuruma, departmana ve çalışan arkadaşlarına bağlılığı yönetmekten de geçer. Kişinin başarısı aslında iş yerinde mutlu olmasıyla çok doğru orantılıdır. Dolayısıyla burada çalışan mutluluğunu baz alacaksak çok iyi ilişkiler ve çok iyi ilişki yönetiminden bahsetmemiz gerekir. Burada sadece ekip liderlerine rol düşüyor diyemeyiz. Her bir birey kendi ilişki yönetimini, sosyal zekasını ve duygusal zekasını devreye almalı. Bu nasıl olacak? Tabii ki süreçler içerisinde nasıl yaklaşım gösteriyoruz? Bir sinir anında nasıl refleks gösteriyoruz? Tutarlılığımız, tutum ve davranışlarımız nasıl, bunlara bakıyor olmamız lazım. Diğer taraftan her bir liderin en önemli amacı her zaman kurumun içerisinde yer olan takımının en iyi performansını göstererek şirkete katma değer sağlamasıdır. Şimdi bu katma değer ekibin aslında her bir bireyin masanın diğer tarafına geçerek gerektiğinde arkadaşlarının pozisyonunda alarak onları desteklemesi ve anlaması ile ilgilidir. Tabii ki şirketlere baktığımız zaman modern yöntemlerle koçluk ve mentörlük de alarak şirketleri geliştirme yönünde adımlar da atıyor. Peki bizim için ast-üst ilişkileri ve takım ilişkileri dediğimiz zaman hangi maddeleri öne alacağız? Birincisi, ast-üst ilişkilerine dikkat edelim diyorum. Çünkü burada insanların tutumları birbirlerine göre değişkenlik gösterebiliyor. Kimi ekibini çok ciddi anlamda savunurken kimi üst yönetime yakın olmayı tercih ediyor. Üst yönetime yakın olmak çok önemlidir ama burada bir parantez açmak lazım. Ekibinin içerisinde asgari ücret alan biri var. Sen o bir maaş daha prim alsın diye uğraşmayıp yönetime yakın olan biri, dolar üzerinden maaş alan biri daha çok para alsın diye uğraşıyorsan ve sen kraldan çok kralcı oluyorsan benim bahsettiğim ast üst ilişkisi bu değil. Kimse sizin bulunduğunuz konumda sizin için çaba harcamaz. Sizin adınıza adım atmaz. Sizin isminizi, reputasyonunuzu iyileştirmek için uğraşmaz. Bunu ancak siz yapabilirsiniz. Dolayısıyla yönetime yakın olmak, yönetimle ilişki kurmak çok önemlidir. Sizin adınızı, cisminizi, pozisyonunuzu, konumunuzu bilen bir üst yönetim sizinle ilgili bir konu geçtiğinde sizin hakkınızdaki fikirlerini paylaşmaktan da geri durmayacaktır. O kapıyı hiçbir zaman çalmıyoruz. İş yaparken iş süreçlerimizde her zaman işe gömülüyoruz. Ancak işten daha önemli olan tek şey iletişim ve ilişki yönetimidir. Üstlere gerektiği kadar yakın olmak lazım. Onlarla olan ilişkileri besliyor olmak lazım ki arada hal hatır sormak, gerektiğinde fikir alışverişinde bulunmak, onlarla istişarede bulunmak, onların mentörlüğünü almak, fikirlerinden faydalanmak önemlidir.
ve ast üst ilişkilerinde çok önemli etkisi vardır. Samimiyet ve mesafede denge kurun. Bu çok önemli. Her bir ekip üyesine eşit mesafede olmalısınız. Yani birine yakın, birine uzak, birine samimi, birine soğuk olarak ekip yönetilmez. Çünkü ekip biz organik yapılar olduğumuz için her zaman eşit ve benzer bağlar görmek isteriz ve bizi canlı tutan, ekip haline getiren de bu güçlü duygulardır. Dolayısıyla ne yapacağız? Mesafemizi eşit tutacağız ama her zaman her bir bireye samimi yaklaşacağız. Olduğu kadar transparan yaklaşacağız. Gerektiği bilgileri paylaşmaya özen göstereceğiz. Yani bu bilgiyi ben biliyorum aman ekibimden saklayayım gibi yaklaşımlar ekibin içerisinde kutuplaşma ve ayrışmaya iter ve bir bağ kuramazsınız. Ekibin de size olan bağlılığıyla oynamış olursunuz. Dolayısıyla bu da çok önemli madde olarak dursun. Hatta diğer bir taraftan samimiyet diyorum. Bu samimiyet ve mesafeyi de şöyle ayarlamak lazım. Bazen çok ciddi profillerle karşılaşıyoruz. Bazen çok hani selam dahi vermeyen, ilişkilerde biraz daha zayıf gördüğümüz, yani duygusal zekasının da zayıf olabilecek kişilerle karşılaşıyoruz iş hayatında. Ancak biz bu tuzağa düşmemeliyiz. Biz kendimizden sorumluyuz. Her zaman selamını veren, her zaman hal hatır soran, gerektiğinde gülümseyen, karşı tarafa kendisini değerli hissettiren, sadece iş için değil, iş dışındaki konularda da kendisinin kapısını çalan bireyler ve ekipler olmalıyız. Bu niye önemli? Daniel Goleman'ın Sosyal Zeka kitabının başında şu vardır arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Askerler köye, köyü işgal etmek için girerler ve ellerinde silahlar. Köy halkı tabii ki gergin ve onlar da karşı saldırıya geçecek. Ama askerlerin ve komutanın hiçbir zaman amacı sivil halka zarar vermek değil. Ve komutan bütün askerlere emir veriyor. Silahlarınızı bırakın ve etrafa gülümseyin. Ve askerler başlıyor etrafa gülümsemeye. Askerler gülümsedikçe oradaki halk da gülümsemeye başlıyor. Gülümseme böyledir arkadaşlar. Bulaşıcıdır. Güzel duygular karşılıklıdır ve birbirlerine geçer. Dolayısıyla siz başlayın, karşı tarafta buna dönüşsün. Samimiyet, mesafeli ilişki her zaman bizim için önemlidir. Ekip içerisinde ve ekip dışındaki bütün arkadaşlarımızla, hatta ast üst ilişkilerimizde de oldukça kıymetlidir. Üçüncü madde, mutsuz ve şikayetçi çalışanların oyununa gelmeyin. Her departmanda her şeyden şikayet eden, mutsuz olan, dedikodu yapan, şirketi beğenmeyen bir kişi mutlaka vardır. Bu insanlar sizin enerjinizi emerler. Bir toplantı olduğunda, bir iyileştirme çalışması olduğunda, bir çalıştay olduğunda fikirlerini asla görmezsiniz. Ama arkadan arkaya sizi işleyerek, diğer ekip arkadaşlarınıza konuşarak, o olumsuz kötü enerjisini yayarak departmanın içerisinde varlığını sürdürmeye çalışır. Bunlar sizin var olan enerjinizi sömürmeye yönelik hareketlerdir. Bu tarz yaklaşımlarla sürekli ağlayan, şikayet eden, Olumsuzluklarla sizin enerjinizi emen kişilerle çok ciddi mesafeler koyun. Çünkü söyleyebiliyorsa buyursun yönetimle paylaşsın, söyleyemiyorsa duygularını içinde yaşasın. Herkesin enerjisi yani kendi kaynağı sınırlı. Dolayısıyla kendi kaynağınızı olumsuz etkilemesine asla kimseye izin vermeyin. Dördüncü madde, öfkenizi kontrol edin. Sosyal zeka ve duygusal zeka nasıl düşündüğünüz, nasıl duygular taşıdığınız ve nasıl davrandığınıza göre değişir ve gelişir. Yani aslında bizler hepimiz beynimizi IQ ve EQ seviyesinde kullanıyoruz. Ancak bazı davranışlarda nasıl tepki verdiğimiz bizim sosyal zekamızı ve duygusal zekamızı geliştiriyor. Öfkelerimizi kontrol altına almak, sinir stres anında hızlı refleks göstermemek, ani refleks göstermemek oldukça önemli. Siz kendinize yatırım yapın. Öfkenizle enerjinizi tüketmeyin. Bunları kontrol altına alarak iyi ilişkiler kurmaya ve yapıcı yaklaşımlarla şirket içerisindeki varlığınızı sürdürmeye devam edin. Çünkü sosyal zeka ve duygusal zeka olmadan sadece teknik bir profil olarak şöyle düşünelim. Sadece tek kolumuzu ve tek bacağımızı kullanıyormuşuz gibi bir durum olur. Ancak beyin öyle değil. Beyin komplike bir yapı ve içerisinde sizin hem duygusal sosyal zekanızı hem de analitik zekanızı çalıştıran çok yönlü bir sistem var. Siz full performans yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla yönetin ki duygularınızı, öfkenize yenik düşmeyin. Kendinize zaman verin. Sonradan pişman olacağınız yaklaşımlarda da asla bulunmayın. Beşinci madde, iki kez dinleyin, bir kez konuşun. Neden bu önemli? İnsanları, özellikle ekip içerisindeki arkadaşlarımızı, astlarımızı, üstlerimizi dinlerken merakla dinliyor olmamız lazım. Bize ne anlatmak istiyorlar? Anlattıklarının altında tam olarak ne yatıyor? Ve bu arada dinlerken jest ve mimiklerimizi de çok ciddi anlamda kontrol etmemiz lazım. Çünkü çalışırken bazen o iş stresi ve yoğunlukla maalesef sıkıcı bulabiliyoruz, olumsuz bulabiliyoruz, gereksiz bulabiliyoruz ve bu jest mimiklerimize yansıyor ve karşı tarafa geçiyor. Her zaman ne diyorum arkadaşlar? Bazen dinlenilmek için de dinlemek gerekir. Dolayısıyla bu saygıyı karşı tarafa gösterelim ki biz de aynı şekilde saygı görelim. İki kez dinleyip bir kez konuşmak ekip üyeleri için kaçınılmaz bir adımdır diyebiliriz. Altıncı madde, soru sorun ve sorulan soruya soruyla cevap verin. Bunu özellikle liderlik eğitimi alanlar bilir. Soru sormak çok önemlidir. Çünkü sadece yorum yaptığınızda beynin sadece bir lobunu kullanıyorsunuz. Soru sorduğunuzda analitik tarafta devreye giriyor. Çalışanlarınız eleştirel, değerlendiren, hatta geliştiren tarafta olmaları gerektiği için sizin onlara soru soruyor olmanız ve bu sorunun cevabını da birlikte arıyor olmanız çok kıymetli. Ya da biri size geldiği zaman çalışma stilinden hoşlanmıyorum, beğenmiyorum dediği zaman vereceğiniz ilk karşılık zaten daha yeni başladım, işte ilk böyle oldu, biraz daha iyileşecek. Bunların hepsi bir savunmadır. Kendi haklarınızı korumadır ve bunun kimseye faydası yoktur. Herhangi gelen bir tepkide ya da bir değerlendirmede vereceğiniz ilk tepki aslında tam olarak ne demek istedin? Bu soru sizin hem öfkenizi yatıştırır, Hem karşı tarafın kendisine daha rahat ifade etmesine imkan verir, hem siz ne anlatmak istiyorsanız ve ne söylemek istiyorsanız defansif yaklaşmadan, savunmasız, olduğu haliyle ve çok daha rahat bir şekilde bu sorunun ardından açıklamanızı yapabilirsiniz. Soru sormak çok önemlidir. Saydığım bütün adımlar aslında bir takım içerisindeki o kutuplaşmayı, ayrışmayı önleyecek ve hatta uyumlu çalışmayı, birbirlerine karşı empatik, sağduyulu yaklaşmayı, güzel ilişkiler kurmayı ve kurulan ilişkiyi düzgün yönetmeyi sağlayacak önemli adımlar. Dinleme, merak etme, sezgileri kullanma, aynalama, yansıtma, güçlü sorular sorma, geri bildirim verme, tabii ki yapıcı geri bildirimler verme oldukça önemli yetkinlikler. Ve bütün bu yetkinlikler aslında modern koçluk yöntemlerinin kullandığı araçlardan bazıları. Ekip yöneten liderlerin bu yaklaşımları benimsemesi ve hayata geçirmesi oldukça önemli. Çünkü bu yetkinlikler aktarılacak özelliklerdir ki ekipler de benimsesin ve kendileri lider oldukları zaman iletişimi kuvvetlendiren, bağlılığı artıran, motivasyonu artıran ve güçlendiren takımlar yönetebilsinler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, soru ve yorumlarınızı da bana iletmeyi lütfen unutmayın. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.